Çıkmaz diyor ve ilahi vaade yöneliyor. Peki cennet ve ilahi vaat sudaki bir balık mı? Yani gidersek, ölürsek, öldüğümüzde görürüz yani yeniden bir yaratılış olacak mı? Ölürken melekler gelecek mi? Zaten ilk belirecek olan sahnenin açılmasıyla birlikte eyvah öte taraf varmış dedirtecek olan ilk an. Cenab-ı Hak dedi ki يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ. O gün melekleri görecekler. Kötüler melekleri gördüklerinde la buşra, onlara müjde yok. Müjde ne? Cennet. Kafirler melekleri görür görmez öteye dair geçiş an itibariyle ya bizim durum ne oldu? Hani sınav sonucunu sınavdan çıkmış kimsenin akıbetini, yani çok mu kötü, hiç kurtuluş imkanı var mı? Hiçbir yolu var mı? Yoksa berbat ettim geldim. Bir de yani girişi de hatırlayacağı. Çünkü girerken bir şuurla girdi hayata. Hayatın içerisinde sıfırlanıp uyandı ve hayattan çıkarken yine aynı noktadan tekrar çıktığında meleklere çok yanlış yaptım ama hiçbir kurtuluşu yok mu? Geri dönemez miyim? Zaten ilk o şeyleri duyuyoruz. Cenab-ı Hak böyle diyecekler diyor. لَوْلَا أَخَّرْتَنِي اِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ. Beni yakın bir zamana ötelesen ya Rabbi. Azıcık bir şey beni biraz öteleyiversen ve hep o yakarış, geri gidelim, geri dönelim, hayatın içerisine bir daha girelim düşüncesi. Dolayısıyla perde aralanır aralanmaz يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ, kötülere meleklerin söylediği şey la buşra, müjde yok. يَوْمَئِذٍ لِلْمُجْرِمِينَ, mücrimlere o gün müjdeden söz edilmez. Onlar kenarından kıyısından uğraşıp yoklasalar bile, yani hiç mi bir yolu yok, huzuruna çıktığımızda yalvarsak, yere vursak kendimizi, hani hiç mi olmaz, olmuyor mu hiç? وَيَقُولُونَ حِجْرًا مَحْجُورًا. Onlara söylenen hep yokluk, yokluk, yok, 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 yok. Hani bir türkü var ya böyle, ne derse yok diyor. O da yok, onlar da meleklerin ağzını bıçak açmaz. Hep yok, yok. وَيَقُولُونَ حِجْرًا مَحْجُورًا. Bu hayata girerken iradeyle sen olsan ne yapardın iddiasıyla girmişlerin hayatta iradeyle baş başa kaldıkları sürede yaratıcıya karşı baş kaldırıyla geçirdikleri koca bir ömrü, varlığı ve varlığın esasını var eden kudreti yok sayıp hayatı orta yerdeki bir ganimet gibi değerlendirmiş ve öylece hep hoyratça tüketmiş olanların huzura döndükleri sahne bu. Olayın ciddi bir başlangıcı Ve olayın ciddi bir sonucu var. Dolayısıyla cennet aslında anlamın kendisi. Cennet aslında anlamın kendisi.